Erdoğan, Putin ve Joe Biden bir tane cinle karşılaşmış. Dileklerinizin ne zaman kabul olacağını öğrenmek istiyorsanız bana sorun. Önce Biden sormuş. Amerika ne zaman tam olarak dünyanın hakimi olacak? Cin cevap vermiş. elli yıl sonra. Biden ağlamaya başlamış. Ben göremeyeceğim amına koyayım demiş. Sıra Putin'e gelmiş. Rusya ne zaman eski gücüne kavuşur? Cin cevap vermiş. yüz yıl sonra. Putin de ağlamaya başlamış. Tüh be, bunu da ben göremeyeceğim demiş. Sıra Erdoğan'a gelmiş. Türkiye'deki enflasyon ne zaman düşecek? Bu sefer cin ağlamaya başlamış. Vay amına koyayım, bunu da ben göremeyeceğim demiş.